Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta nasıl komut yazılır, fill komutu, onu göstereceğim. Şimdi şu an benim oyun modum bu arada İngilizce. Haberiniz olsun. Hemen şuradan göstereyim. Bu arada konumuz nasıl Minecraft'ta şey yapılır da. Buraya tıklıyorsunuz, şu settings şeyi işte. Şu yağmur yağdı. Bu arada onun için hileleri de açmanız lazım. Daha önce şuraya tıkladım, bir daha göstereyim. Neyse. Şimdi komut yazmayı öğretecektim. Ve buraya geldiğinizde tam şu ne oluyor? Şurayı seçecektiniz. Of. Settings yazan yere azıcık aceleliyim. Aşağı kaydırdığınızda şurada bir yerde böyle bir şey var. Eğer sizinki Türkçe ise zaten burada komut bloğundan anlarsınız neye tıkladığıma. Ve burada bir tane en üstteki şey var. Şuna en üsttekine tıklayacaksınız. Şu açık olacak. Açtım sana şu an. Pardon arkadaşlar. Bunu kapatmanız lazım. Şimdi artık buradan çıkabilirsiniz. Hemen resume game. Ve konumuz neydi? Konumuz size nasıl komut falan yazılır. Blok koyma komutu falan. Bu arada onun için balta lazım değil. Nereden onu uydurdular bilmiyorum. Artık şuraya girdiğinizde şu ortadaki, haberiniz olsun. Ortaya tıkladığınızda şöyle bir yer gelecek. Üstte garip şeyler olacak. Ama komut yazmanız için her zaman şöyle yapacaksınız. Şuraya tıklayacaksınız. Okula gösterdiğim yere. Ve burada block position yazıyor. İşte İngilizce okudum. Ona tıklıyorsunuz. Onu seçiyorsunuz. Ve artık böyle yapabiliyorsunuz komutlar. Hemen şöyle size göstereyim. Şuraya koydum bir tane blok. Ve şu ortaya tıkladığımda Şöyle bloğu seçmiş olacağım. Tıkladım. Ve şuraya tıklıyorsunuz. Hemen ben tıklayayım. Tıkladım. Bu arada bloğa bakarak yapacaksınız. Üstte bir tane yazı dring diye ses çıkmazsa olmaz. Ve şimdi de başka koyacağınız yeri seçersiniz. Ve yine aynı yere tıklayacaksınız. Evet, oraya tıkladığınızda diye ses çıkacak. Şimdi bir sohbete yazı yazmaya geçelim. Şimdi buraya slash, bu arada bu bilgisayarlarda da çalışıyor. Fill yazacaksınız. İki tane L. Ve eğer sizde böyle yazıyorsa siz şuna tıklayınız. Şu var ya, işte ona tıklayacaksınız. Da pardon, yanlış yere tıkladım. Boşluk yapıp da tıklayacaktınız. Ben tıkladım mesela. Şimdi burada böyle bir yer olacak. Dur. Böyle bir yer olacak. Hemen şöyle göstereyim kırmızı kalemle. Oraya tıkladığınızda da şöyle bir yere atacak sizi. Ama bazen sizi böyle bir, eğer bunu görmezseniz bu işareti şöyle göstereyim. Bu işareti görmezseniz tam buraya tıklayın. Şuraya. Okla gösterdim. Oraya tıkladım ben hemen. Ve buradan da bulacaksınız onu. Yani bu işareti bulacaksınız. Eğer o direkt benimki gibi dışarıdaysa ona tıklayınız direkt. Yani ne diyeyim? Ne oluyor? Ha şöyle. Tam tıklayabildim sonunda. Evet. Şimdi buraya tıklıyorum. Sizde gözüküyorsa. Tıkladım aga. V, V, V. Geldiğinizde burada iki tane sayı var. İlk bu sayılara tıklayacaksınız. En öndeki. İlk önce buna tıklayacaksınız. Arkadakine. Pardon, boşluk bırakıp da tıklayın. Tıkladım. Şimdi bir daha çıkmak istiyorsanız şuraya tıklayın. Boşluk bırakıp da yapın. Boşluk. O yere girdim. Buna bastım. Ve bir daha buraya geldim klavyeye. Boşluk yaptığımızda burada bir sürü şeyler çıkıyor. Burada her şey çıkıyor. İsterseniz katman kayası falan filan. Ama ben ne yapacağım? Ben tahta yapacağım. Şöyle hemen yazalım. Bu arada illa İngilizce yazacaksınız.
Ve oak planks yazdım. Yani tahta. Bakın şimdi. Şuraya bakın. Şu işaretlediğim yere. Orası hızlıca tahta olacak. Bu arada şey, burası abi benimki böyle, burası değişik falan demeyin. İlla değişik olabilir. Hemen şimdi ben ileriye tıkladığımda yani ne olacak? Bam. Her yer odun oldu. Ve silmeyi de göstereceğim tabii ki de. Silme yine seçiyorsunuz. Şuradan şöyle, dur ya, şu yağmuru kapatacağım. Tamam. Yağmur dindiğine göre de gösterebilirim. Yine aynı şeyi yapıyorsunuz. Şuradan şöyle buraya tıklıyorsunuz. Yani seçiyorsunuz yine. Bam. Şimdi T, burayı seçiyorum. Bu arada odun sesi göstereyim yine. Şuradan geliyor. Gösterdim. O ayarları açmazsanız bu arada göremezsiniz onu. Haberiniz olsun. Seçtim. Şimdi istediğiniz yere gelip de şöyle şu komutu yazıyorsunuz. Slash fill ve buraya tıklıyorsunuz. Göstereyim yine. Şöyle bak. Evet, tamam. Tıkladık. Bir daha oraya tıkladık. Ve en öndekiler. Yani bu şöyle klavyeye geçtik. Boşluk onun yanındaki. Şimdi burada boşluk bırakıp istediğinizi yazabilirsiniz. Ama silmek için A I yazıyorsunuz. Zaten şurada en üstte boşluk olarak gösteriyor. Yani o yüzden en sonunda şuraya tıklarsanız bloklar silinecek. Bu arada aynı blokları siliyorum, haberiniz olsun. Şu odunlara bakın. Odunlar silinecek. Şuradaki. Evet, tıklıyorum hemen şöyle. Tıkladım. Bakın görmüş olduğunuz gibi sildim. Evet, şöyle hemen bugünkü videomuz bu kadardı. Bence gayet iyi oldu yani. Bu arada oraya Oak Planks yerine yazacağınıza Bedrock yazabilirsiniz. İngilizce yani. Yine söylediğim gibi. Yani illa baltayla da yapmayacaksınız. Ve burayı doldurmanıza çok gerek yok. Benim burada bazı komutlarım var. Onları başka videolarda gösteririm. Lan lan. Ana. Abim oyuna girdi. Abim oyuna girdi. Dur şimdi ziyaret yapayım.
Neyse. Bu arada bir tane daha komut göstermek istiyorum. Slash kill yazdığınızda boşluk, burada ekranda bir şeyler çıkıyor. Şu arkadaşınızın ismini yazacaksınız. Mesela Ali ve şöyle kapat. Uzun saç şey yapacaksınız da lan ne oldu? Aman ben direkt E yazacağım. E herkesi öldürüyor bu arada. İçin ölmedi. Neyse, görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hayatı.